Muhtemelen sevgilileri, kız arkadaşları veya o gece birlikte olacakları profesyoneller. Çok açık konuşuyorum ben. Objektif konuşuyorum. Burada bana göre Türk Ceza Kanunu'na aykırı olan bir sporcuya uymayacak tavır rezil bir şekilde. Alkollüsün, bir de elinde şampanya kadehiyle arabada da içki içiyorsun. Bunun dışında bana göre hiçbir sıkıntı değil. Yani Jaja'nın elinde şampanya bardağı olmasa da bir kola şişesi olsaydı veya su içiyor olsaydı. Ne var bunda? Jaja, yanında kız arkadaşı.
Ama alkollü araç kullanmak ve araçta alkol bulundurmak.
Hayır, anlatamadım. Alkol dışında diyorum. Alkol dışında diyorum.
Tabii zaten başka bir zaten takıldığımızda
Ha, alkol dışında burada bana göre o şampanya bardağı, o görgüsüzce o şampanya bardağını arabayı dışında çıkartmak dışında bana göre hiçbir arıza yok.
Abi niye taksiye? Ben bunu anlayamıyorum ya. Niye taksiye? Beşiktaş'ta işte Guti değil mi? Kaza yaptı. Niye taksiye binmezsiniz ya? Ya yöneticilerin bir defa bunlara o şartı getirmeleri. Ya alkol de alabilirsin.
takside olsaydı Bilika ve Jaja yine kadehi dışarı çıkartır.
Olmaz.
Ya gene yanlış yani o
Görgüsüzlük o. Görgüsüzlük.
Ama takside olsa vardı, en azından biraz daha şey tarafı vardı.
da yanlış. Arabada ama hiç olmazsa araba kullanmıyorsun. Yalnız sana değil karşı tarafa da zarar. Bir anlamadığım nokta. Kamera tam karşıdan çekiyor. Tam karşıdan çektiği halde fark edemiyor olayı.
Sarhoşlar demek ki aşırı sarhoş.
Sonra fark ediyor yani. O anda fark edemiyor, yandan muhabbet ediyor. Ben onu anlayamadım. Sonra fark ediyor. O zaman bayağı bir alkol oranı yüksek.
Yani şunu söyleyebilir miyim?
Evet.
Alkol yoksa, alkollü değillerse ve o rezilliği yap, o görgüsüzlüğü yapmıyorlarsa bana göre hiçbir...
Yok, bir problem yok.
Yani ne yapacak Jaja? Genç, efendim, ya oluyorsan da kız arkadaşı olur veya bir profesyonel olur.
Zaten o daha çok haber olma özelliği de bizim açımızdan yoktu zaten. Tabii.
Kimseyi ilgilendirmez ya.
Ya olabilir ya.
Bilika evliymiş, karısıyla kendi arasında.
Belki de karısı yanında.
Tek arıza alkol yani o bardakla yani.
9 evlilik yapmış Bilika bu arada.
Neticede şimdi şöyle bir şey var. İkisi de şöhretli futbolcu yani.
Ya evliliği bilemezsin. Belki karısı da izin veriyordur abi.
Tanınan
Git çapkınlık yap diyordur.
Belki karısı var.
Ne diyorsun bilemezsin ki.
Belki karısı ya.
Ya bilemezsin ki.
ama büyük sorumsuzluk ya.
Belki de
Tanınan
Yok
karısı yanında.
Razıdır.
değil karısı.
Ya hangi kadın izin verir ya? Böyle bir rezillik olur mu?
Ya olabilir ya.
Hiç duydun mu?
Ya olabilir ya.
ya ne olabilir ya?
Yo yani şimdi
Ne?
İzin
duymadım ki.
Ay kızları
verir.
Yani.
tanıyorsa vermez mi, izin verebilir?
Yok, bu kızcağızlar pek tanıyorsa da izin vereceği tipte kızlar, teyze kızları değil. Hani kimseye kızları değil, kimse
Belki halasının kızı.
Yoruma giriyorum ben.
asla yani kimseyi de burada aşağılamak istemem. Alkol, alkollü araba kullanmak ve o bardağı çıkartma görgüsüzlüğü dışında bana göre toplumun fazla sınırları zorlanmamış.
Zaten o görüntüler olduğu için burada yayınladık hocam.
Ama çok büyük görgüsüzlük ya hayvan be.
Peki ya ben
Ne çıkartıyorsun o şey? Şampanya bardağını ya.
Serhat, Bilika o şeyde ne çocuk motorlu çocuğa vurdu falan, onun hiç gazetelerde falan hiçbir şeyini görmedim ben.
Ay.
Mahkemesi var.
Devam ediyor. Davacı oldu o.
Devam ediyor mu şey?
Mahkemesi devam ediyor.
Davacı oldu. Çocuk.
Ha, çocuk davacı oldu ha.
Tabii tabii
Çünkü ben
Ya şimdi bu
davacı oldu.
gazetelerde haberlerde duyamıyorum da.
Jaja bizim Alex'in Türkiye'deki yabancı olarak en çok beğendiği futbolcu. Trabzonlar da bu Jaja'yı seyrederken falan örnek alıyorlar. Şimdi şu alınan örneğe bak.
Ahmet'e katılıyorum. Yani kimden gezerse gezsin özel hayatı izinli gününde bana ne? Ama o kadeh nedir yani?
O görgüsüz.
O kadeh niye ki? Hangi örnek?
Çok ciddi görgüsüzlük yani.
Şimdi şunu görgüsüzlük yanlış.
Değil mi?
Şimdi bu yeni gelen altyapıdan üst yapıya geçecek. Jaja'ya örnek alacak. Demek ki bu işler böyle gidiyor. Yarınlarda da o da aynı kadehler düşer. Örnek yanlış.
Sadi Şener sorar hesabını diye düşünüyorum.
Ama çok sorumsuzca bir şey mesela.
Fakat işin kötüsü bardak cam.
Neticede bunlar bir de
Bardak cam hani plastik olsa bir avantaj ha.
Ya abi ne plastik?
Cam abi bir kişiye vurur, eline gider.
plastiği cam olsa fark etmiyor ya. Alkol bir yere duvara vurduğun zaman abi cammış, plastikmiş fark eder mi abi?
Her şey olabilir abi, anlayamazsın. Tabii. Ama öyle deme ya, plastik.
Önden
Bu nasıl oldu büyük bir ihtimalle?
Hani plastik gene bir su götürür ya, bundan bir vursa filan.
Bunlar bayanları hoca, bunlar bayanları bir adresten aldılar. Gittiler oradaki süpermarket gibi bir yere, şampanyaları da aldılar. Bardakları da aldılar. Bir yerde rezerve edilmiş otele gidiyorlar. Muhtemelen iki oda tuttular. Jaja adına ve Bilika adına, Ayşe ve Fatma da birlikte belki tavla oynayacaklar, pişti oynayacaklar. Yoldan alınan şampanya muhtemelen arabada hanımlar tarafından açıldı.
Yok canım. Burunlarını karıştıracak.
Niye uzun eşek oynayamazlar mı yani?
Burunlarını
Ya bilmiyorum ne oldu.
Ege ne oynuyor bizi
karıştıracaklar.
Tamam mı?
ilgilendirmiyor bardaklar, evet.
Fark etmiyor.
Uzun eşek.
Şampanya muhtemelen arabada açıldı ve arabada servis başladı. Jaja görgüsüz ve çok saf olduğu için, saf olmayan adam zaten bunu yapmaz. Arabadan şampanya kadehi.
Uçmuş baba, uçmuş, satma filan değil.
Ben
O hareketi yapacak kontrol dışında bir hareket o.
ayık kafayla mümkün.
İstem dışı artık. Bardak çıkmış, sallanıyor, ediyor.
sen de haklı olabilir, doğru olabilir, olabilir. Ben hayır, alkol ruhunu fazla bilmediğim için alkollü mü elinden çıkarttı veya alkol onu bilemem.
Ya kimse bilmiyor burada. Burada kimse bilmiyor da
Ayık kafayla o
Kimse biliyor demedim yani.
şimdi normal insanın yapacağı şey mi?
hareketleri yapması mümkün değil ya. Kafa mis gibi. Ayık kafayla diyorum, o hareketleri yapması mümkün değil.
Ama doğru ya, I love this life falan diyor ve tuhaf İngilizceler kuruyor. Yani o da bir alkollü de olabilir. Yani çok da önemli değil ya.
İyi. Peki Alex'in açıklamalarına girelim. NTV Spor'un yayınına katıldı Alex. Önemli açıklamalar yaptı. İzliyoruz.
Fenerbahçe'de kaptan Alex şampiyonluk yarışının bu sezonda son haftaya kalabileceğini belirtirken gelecekle ilgili net bir fikrinin olmadığını söyledi. İşte Brezilyalı futbolcudan ilginç açıklamalar. Geçen sene biz son maçta şampiyonluğu kaybetsek de aslında Şubat ayında kendi sahamızda Bursaspor ve Diyarbakırspor maçlarında kaybetmiştik. Bu sezon aynı periyoda denk gelen Kasımpaşa ve Konyaspor maçlarını kazandık. Farkı yaratan dönemler bu maçlardır. Elbette son maça bırakmamak gerekiyor. Fakat şu anda biz de Trabzonspor'da her maçı kazanabilir. Böyle olursa son maça kalacak. Geçen sene lige iyi giriş yaptık, sonra düşüşe geçtik. Bu sene çalkantılı başladık, çıkışa geçtik ve şu an onu korumaya çalışıyoruz. Şu an hata yapma lüksümüz yok çünkü yarış devam ediyor. Ben Türkiye'ye geldiğimden beri değişik bir sistemle oynadık. Alışık olmadığım bir sistemde kendime yer açtım. Bunun nasıl olduğuna gelince lig başlangıcı Christoph Daum döneminde Van Hooijdonk sakatlandıktan sonra orta sahadaki dörtlü beşli de bana yer olması gerekiyordu. Ben orada kendime yer yarattım. Çok fazla gol atmama rağmen ben kendimi forvet değil orta saha oyuncusu olarak görüyorum. Trabzonsporlu Selçuk İnan Türkiye Ligi'nde forma giyen en iyi Türk futbolcudur. Ligdeki en iyi yabancı oyuncuysa yine Trabzonsporlu Jaja'dır. Gelmiş geçmiş bir numaralı futbolcuysa Zico'dur.
Futbolda 10 numara kültürü bitmek üzere. Zico, Zola, Hagi, Zidane gibi isimler geride kaldı. Artık 10 numaralardan daha farklı şeyler isteniyor. Arkada iyiyse önde niye olmuyor? Önde iyiyse neden arkada iyi olmuyor deniyor. Ben buraya geldiğimde Sergen vardı. Onu herkes yeterince mücadele etmiyor diye eleştiriyordu. Sergen'i izlediğim her maçta saha içinde karar veren, skor üzerinde etkisi olan oyuncuydu. Böyle bir oyuncu varken takım içinde yer yaratıp oyuncunun artılarını görmeniz lazım. Arda Turan çok iyi ve büyük bir futbolcu. Arda şu anda pubis sakatlığı çekiyor. Tavsiyem kendine iyi baksın. Fiziksel özelliklerinden dolayı sıkıntı çekebilir fakat büyük oyuncu. Aykut Kocaman'la 1-2 senedir beraber zaman geçiriyoruz. İlk başlarda birbirimizi daha az tanıyorduk. Fakat bu kadar süre geçtikten sonra artık birbirimizin düşüncesini, anlayışını daha net bir şekilde biliyoruz. Şu anda daha iyi anlaşıyoruz. Başkan Aziz Yıldırım'sa her anını sarı lacivertli kulüp için yaşıyor. Bazen onun düşündüğü benim düşündüğüm, benim düşündüğüm onun düşündüğüyle uyuşmayabilir. Fakat Fenerbahçe'ye verecekleri halen bitmemiş bir insan. Zaten Fenerbahçe'nin böyle bir insana ihtiyacı var. Dünyada şu anda en iyi oyuncu Messi. Brezilyalı Ronaldo ile Portekizli Ronaldo'yu kıyasladığımızda Brezilyalı Ronaldo derim. Messi Brezilyalı Ronaldo karşılaşmasındaysa yine Brezilyalı Ronaldo daha iyi. Türkiye'ye geldiğimde bu noktalara erişeceğimi hiç düşünmemiştim. Futbolu bıraktıktan sonra Türkiye'de mi kalacağım yoksa Brezilya'ya mı döneceğim konusunda kafamda net bir şey yok. Fenerbahçe'de 2 yıllık sözleşmem bitince futbolu bırakmayı düşünüyorum. Bırakınca teknik adam olmam konusunda eşimden, beni çalıştıran hocalarımdan çok fazla baskı var. Ancak kafamda net olurum diye bir düşünce yok.
Ziya Şengül, var mı takıldığınız bir nokta? Nasıl açıklamalar?
Vallahi yani benim Sergen futbolcuyken de ben Sergenciydim. Çünkü öyle futbolcunun her an maçın kaderini değiştirebilecek yetenek, özel yetenekleri. Bunlar özel futbolcular. Aynı şekilde Alex geldiğinden beri Alex'in oynadığı katkısı, Fenerbahçe'deki attığı goller, attırdığı goller. Bunlar tabii bir futbolcuyu methetmek için yeterli. Hatta az bile söylüyoruz. Tabii herkesin futbola bakış açısı, futbolcuyu değerlendirmesi farklı oluyor. Ben böyle söylüyorum. Mesela Gökmen benim söylediğimin tersini söyleyebilir. Söyledi de. Şimdi Alex ne diyor? Beni diyor zaten ben Brezilya'da top oynarken diyor koşmuyor, mücadele etmiyor, savunma yapmıyor. Hep eleştirdiler. Bırakın eleştirmeye devam etsen ben golleri atmaya devam ediyorum diyor. Yani böyle bir yorum. Ve de Türkiye'de çok ilginçtir. Bir yabancı olarak geldiği günden bugüne kadar en ufak magazinsel görüntüsü yok. Saha içinde antrenmanda arkadaşlarıyla itişli kakışlı veyahut idari bir sürtüşmenin adamı olmamış. Takım kaptanı olarak futbolcularına örnek olmaya çalışmış ve yakın zamanda da Fenerbahçeli taraftarlar grubu Alex'in heykelini yapıyorlar.
Şimdi böyle bir futbolcu 6-7 sene içindeki performansına baktığın zaman ben şahsen kendi adıma ayakta alkışlamak istiyorum. 2 sene daha top oynayacağım diyor. Umarım ki 2 sene sakatlık falan geçirmez. Aynı performansını ve katkısını Fenerbahçe'ye, Türk futboluna örnek olacak düzeydeki görüntülerine devam eder. Allah yolunu açık etsin.
Ama mesela Aykut Kocaman'ın bu sezon içi itibariyle ilk zamanda o 60'ta falan çıkartıyordu.
Yanlış yapıyordu.
70'te falan çıkartıyordu.
Şimdi niye çıkartmıyor?
Aykut Kocaman'ın şöyle bir lafı var. Sonra ikinci yarı itibariyle sezon aralığında söyledi galiba. Alex dedi geldiği günden beri en iyi performansını sergiliyor. Sonrasında bir ay önce falan gibi bir Alex'in bir sözü var. Diyor ki ben buraya geldiğimde diyor bu kadar çok koşmuyordum diyor. Sanki diyor yani yaşlanmadım, gençleştim diyor. Anlatabiliyor muyum? Daha çok iyi mücadele ediyorum, daha çok koşuyorum falan diyor.
Abi Gökmen'cim şurada anlaşmamız lazım.
Yani
Alex'in affedersin çok mu koşması lazım yoksa ayağındaki topu mu çok koşturması lazım? Alex bir kere top ayağına gelmeden düşünen futbolcu. Top ayağına geldiği zaman düşüncesini icraatın içine olumlu şekilde sokuyor. Sen alıp da topu dönüyor, bir daha dönüyor, adam arıyor filan yapmıyor ki. Alex bir kere topla birleştiği an çok çabuk düşünen bir oyuncu. Alex tabii eksajere ediyor. 1.5 boyunda iki tane uzun arasından kafayla gol atıyor. Şans diyorum. Belirli bir kesim. Hangi şans? Aynı gollerin defalarca atan bir adam. 199 tane maç oynamış. 113 mu gol attı? Kaç gol attı? Bugüne kadar.
119 mu gol? Öyle bir tane.
Neyse bir yerlere gol atmış. Oynadığı maçtan daha fazla gol attırmış. Attığından daha fazla. Yani bir oyuncuya nasıl bakarsın? Şimdi bakıyorum dünkü konuşmalarında, işte o NTV'deki röportajında bazı Beşiktaşlı keşke bizde de böyle bir Alex olsa diyor. Yani Alex özel bir futbolcu ve özelliği de Fenerbahçe'ye verebileceği kadar bana göre bugüne kadar verdi. Vermeye de devam ediyor. Bu görüntüsünden devam ettiği süre içinde Alex 2 sene daha Fenerbahçe'de oynamaya devam eder.
Peki.
Yani ben her zaman Alex'i tutarım.
Erman Toroglu 29 Mart Salı günü Türkiye-Avusturya maçı var. Milli takımımız 2 galibiyet, 2 mağlubiyette şu anda 4. sırada. Tabii Belçika'nın Avusturya'yı yenmesi ikincilik açısından bizim açımızdan iyi bir sonuç oldu. Deplasmanda mağlubiyetti. Arda Turan, Işın Çelebi'nin tüm karşı çıkmasına rağmen Hiddink'in açıklamalarına dayanarak söylüyorum, en büyük kozu olacak gibi ve tam hazır olmamasına rağmen Hiddink tarafından görev alacakmış gibi gözüküyor. Milli takımımız nasıl? Umutlu musunuz? Milli takımımız bu gruptan ikinci çıkabilir mi? Hiddink'te alacağımız çok yol var mı? Yoksa çağırmış olduğu kadrodan dolayı eleştiriniz var mı?
Milli takımı değiştiriyorlar. Milli takımın şekli değişiyor. Futbolcu yapısı değişiyor.
Hiçbir şey diyemiyorsun ki milli takıma. Yani klasik bir takımın yok ki şu anda.
İyi mi kötü müdür bu?
Kötüdür, iyi değildir.
Yani bazen değişimlerde olumlu sonuç vermez mi?
Ya değişim tamam ama şimdi yan yana oynayan futbolcular, birbirini tanımayan oyuncular. Yani bugün milli takım bazen seçildiği zaman her takımdan oyuncuyu aldığında gözü kapalı oynuyorlardı ondan. Milli takım çünkü çok farklı bir olay. Kulüp takımı değil ki. Bugün ne bileyim işte Messi dünyanın bir numarası.
Arjantin'de zaten.
Arjantin'de bakıyorsun o Messi değil. Ama Barcelona'da bakıyorsun bambaşka Messi. Niye?
Takım oyunu.
Makinenin içindeki sistemde oynuyor.
Takım.
Herkes ona yardım ediyor, o başkalarına yardım ediyor. Bu iş böyle. Şimdi Gökhan Gönül Fener'de mükemmel top oynayan adam. Bence Alex'ten sonra ikinci adamdır. Hatta en az onun kadar da payı vardır. Hücumda öyle bir adam. Ama şimdi onu oynatırken de Fenerbahçe yanındaki adamları ona göre oynatıyor.
Evet.
Yani şimdi Alex de onu söylüyor. Diyor ki elinde bu oyuncun varsa ondan faydalanacaksın. Şimdi Gökhan Gönül'ü 10 defa sokarsan sağ taraftan orta attırmaya, noktaya orta yapabiliyor. Gökhan Gönül noktaya orta yapabiliyor. Ama sen Gökhan Gönül'ü 4 defa sokarsan, başka adamı sokarsan yapamayacak. O zaman ona göre bir yardımlaşma yapacaksın.
Mehmet Topuz var mı?
Ona göre bir futbolcu seçeceksin. Var.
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 Ona göre bir futbolcu
İşte önde,
Mehmet
seçeceksin.
işte onlar.
Topal da var.
Şimdi buradaki işler de tabii ne yapacak?
Önüne geç onu.
Hiddink ne düşünüyor?
Hayır, Gökhan'dan dolayı.
Hiddink'in ne düşündüğünü bilmiyorum.
Valencialı Mehmet Topal da var dedim niye? Geç onu dedim.
Abi bizim
Yok yok bizim bahse şimdi
Kayserili Mehmet bizden gelen Topal mı?
Evet.
Topuz Mehmet Topuz.
Topuz o.
Topuz, onu soruyorum.
Var.
Şimdi birbirlerini tanıyan ve benzeyen oyuncularla beraber oynaması ve oynatılması çok doğru. Şimdi Mehmet'le Gökhan Gönül zaten takımlarını önlü arkalı oynuyorlar. Demek ki bu ikiliyi kullanmak zorunda.
yani Mehmet
Kullanmazsa Hiddink hata yapar.
Topuz'u 10 defa ileriye sokacağıma Gökhan Gönül'ü 10 defa ileriye sokarım.
Arda'yı solda kullanabilir.
Çünkü Gökhan Gönül ileriye gittiği zaman hem pas vermesi, hem şut atması, hem pozisyona girmesi, arkada hem orta atması Topuz'a göre farklı.
Ya ben deme.
O zaman Topuz'u arkaya dikerim.
Ben yanlış anlaşıldım. Ben senden aynı fikirdeyim.
Tabii canım onu söylüyor.
Yani birbirlerini tanıyan futbolcular.
Tabii canım onu söylüyor.
Mehmet varken Mehmet'in savunma tarafı da var.
Tabii.
Gökhan Gönül içeri girdi.
Ya bir